Merhabalar, ben Tuğba Eser. İki çocuk annesi, işini ve iş takibini aşkla yapan güzellik uzmanıyım. Ee, sektörün içerisinde on altı yıldır hizmet vermekteyim. on üç yıldır da işletmemin başındayım ve on üç yıldır tüm yenilikleri aşkla, tüm yenilikleri en yakından takip etme heyecanı ile hizmetimi veriyorum. Bir Gaziantep'li olarak gastronomi şehri zayıflar mı diye uzun süredir araştırıyordum ve bu araştırmalarımın sonunda en sonki katılmış olduğum Bologna Cosmoprof fuarında oradaki bir program çok dikkatimi çekti. Bu programda otuz dakikada yirmi bin mekik etkisi. Ben de inanmamıştım ta ki deneyene kadar. Fuar alanında bu cihazı kesinlikle denemek istedim. O kas oranının bağlanmış olduğu, ben göbek bölgeme denemiştim. Bağlanmış olan kas oranınızın oradaki çalışmalarını hissettiğimizde bu program, bu cihazlar kesinlikle Gaziantep'te olması gerekiyor diyerek merkezimiz Alya Plus'ta Mediskalp ve Kriyoliposkalp ile muhteşem sonuçlara imza attık ve en güzel, en doğru sonuç otuz dakikada yirmi bin mekik etkisiyle bir ayda yirmi santim incelme garantisi ve Gaziantep'e noktamızı koyduk. Şimdi bu sonuçlar ile bizler özellikle söylemek istiyorum, minimum diyoruz. Minimum yirmi santim. Sizler de dikkat ettiğiniz sürece bu sonuçlar elli santime kadar, altmış santime kadar buluyor. Sizler de inanmayacaksınız değil mi? Deneyin, görün diyoruz. Çünkü ilk seans itibariyle bu muhteşem sonuçları ben deneyerek Gaziantep'e getirdimse eğer, sizler de deneyerek bu sonuca varacaksınız. Eğer ki şöyle bahsedeyim size, bizler öncelikle vücut ölçümlerinizi alıyoruz. Tanit ölçümlerinde vücudunuzun yağ oranını ve kas oranlarını ölçüm yapılarak zaten sistem herkesin vücut yapısına göre, vücut oranına göre programlar oluşturuluyor. Haftalık iki günlük programlarımız ile sizlerin, e, hem iki buçuk saatlik yürüyüş yerine geçen Mediskalp'te de otuz dakikası yirmi bin mekik etkisinde ve tabii ki kriyoliposkalp eksi on derecede sizlerin yağ hücrelerinize idrar ve ter yoluyla atılımını sağlayarak bu program ile biz minimum süreyi söylüyoruz. Yani minimum incelmeyi söylüyoruz. yirmi santim incelme sağlama imkanınız yok.
Gastronomi şehrine öncelikle sonuç odaklı Alya Güzellik Merkezi olarak sakın bu programı uygulamadan gardırobumuzu değiştirmeyin derim. Çünkü gerçekten biz bu programı, bu sistemi kurarken Gaziantep'te kilolu kimse kalmayacak dedik ve şu an uyguluyoruz.
Ben diyetisyen Merve Okan. Danışanlarımda sadece diyetle birlikte ilerlediğimizde pes etme olasılığı yüzde seksen iken şu an merkezimizde oluşturduğumuz protokollerle birlikte bu olasılığı neredeyse yok ettik. Biz kişiye özel beslenme programı oluşturuyoruz. Kişinin yaşam tarzına uygun bir şekilde ilerliyoruz. otuz dakikası yirmi bin mekik gücündeki Mediskalp ve eksi on derecede yağ hücrelerini parçalayan kriyoliposkalp ile birlikte bir ayda minimum yirmi santim incelme sağlıyoruz. Kişinin ölçümlerini yapıyoruz. Kişinin, e, eğer sadece bölgesel ise ona göre bir ilerleme sağlıyoruz. Ama büyük bir problemi, kilo problemi varsa bunun yanında tabii ki beslenme desteğini sağlıyoruz.
Ya.
Hafif
İyi Serkan Bey.
Ben Serkan Elbay, bin dokuz yüz seksen üç Gaziantep doğumluyum. Öncelikle buraya gelmezden önceki işlemlerden bahsedeyim. otuz sekiz yaşındayım. Bu yaşıma kadar sürekli kilo problemi olan bir kişiydim. E, diyetisyen diyet desteğini aldım yaklaşık on sekiz yirmi yıldır. Beni buraya iten en büyük sebeplerden bir tanesi yakın bir arkadaşımın buradan aldığı sonuçla beraber buraya geldim. E, ben de bir ayda altı kilo verdim. Yalnız hissiyat olarak en az on kilo vermiş gibiyim. X large bedenden medium'a düştüm. Kesinlikle hiçbir acı, hiçbir ağrı yok. Zaten gerek ailem gerek sosyal çevrem de büyük bir şok etkisi yarattı benim bu kadar incelmem. Çünkü dediğim gibi altı kilo ama incelme olarak bayağı bir inceldim. iki beden düştüğüm için. Kesinlikle zaten hem tavsiye ediyorum hem de zaten bütün çevrem beni görüp Tuğba Hanımlara geliyorlar ziyarete. Tuğba Hanım'a Gaziantep'e böyle bir cihazı getirdiği için ve bizimle tanıştırdığı için, beni de buradan çok mutlu bir şekilde gönderdiği için çok teşekkür ediyorum.
En büyük sloganımız neydi? Gaziantep'te kilolu kimse kalmayacak.